Ben ya şu televizyonda da bir şeyler izleyeyim. Oh çok güzel. Aa ne varmış bakayım, bu ne? Kırmızı oda mı? Ay nefret ederim kırmızı odadan. Birazdan da akıncılar başlayacakmış. Ay sıktı bu akıncılar beni ya.
Hayri, ne yapıyorsun?
Aa abla merhaba. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Seni gördüğüme çok mutlu oldum abla ya. Bugün çok sıkılıyordum.
Hmm, aslında hiç sıkılma. Sana çok önemli bir sırrımı açıklayacağım.
Sır mı abla?
Evet.
Sırları ben çok severim.
Hmm, şimdi bir çadır var benim arka bahçemde.
Evet.
O arka bahçedeki çadırımın içinden geçtiğinde başka bir gizli dünyaya açılıyor.
Gizli dünya mı?
Evet.
Hadi yapalım abla, yapalım abla. Hadi gidelim.
Tamam.
Gizli dünya.
Ama korkmayacaksın, tamam mı?
Allah Allah. Ya söz veremiyorum ben korkmamaya ya.
Yani yani Brookhaven dünyasından gidip başka bir yere gidiyoruz.
Allah Allah, nasıl oluyor? Seni mi izleyeyim ben?
Hadi gel.
Gidiyorum abla.
Gel bakalım.
Ya çok korkutucu olmaya başladı bu abla, beni götür.
Yok korkma, sakın korkma.
Nerelere götürüyor bu abla beni ya?
Bak.
Aa!
Çok güzel bir çadırım var.
Ay çok güzel bu çadırlar. Ben de hemen içine geçeyim uyuyayım dur bakayım. Şuraya hemen şur hop çat hop o da. Çok güzel oldu ya. Aa!
Evet, çok güzel benim çadırım.
Abla böyle gözlerimizi kapatalım istiyorsan uyuyalım hemen. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay uykum geldi.
Aa!
Aa! Allah'ım burası neresi ya? Aa!
Neredeyiz?
Neredeyiz bu?
Neredeyiz?
Aa! Ha?
Aa, biz değişmişiz.
Evet. Sana ne olmuş böyle ya?
Aa, sana ne olmuş böyle sarı saçlı olmuşsun.
Evet arkamda da bir şey var, rahatsız ediyor. Ne var görüyor musun benim arkam?
Bıçak. Aa!
Bıçak mı? Ay anam çok korkunç.
Benim de arkamdan lavlar akıyor sanki.
Çok korkunç. Ha, evet abla yanıyorum, dur su getireyim su.
Yok hayır, bu bıçağımın efekti sanırım.
Ya su getireyim söndüreyim. Bıçak efekti mi?
Bıçağımın, evet.
Ay burası neresi? Ay bir şey daha geldi gözlüklü. Abi kim bu abi ya?
Ay, bilmiyorum, çok korkuyorum. Gel bir takip et beni.
Ha, takip edelim bakalım. Oy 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 oy. Allah burada.
Hadi gel.
Hemen dur geliyorum abla.
Çabuk gel.
Neredesin ha?
Gel.
Geldim abla.
Hadi.
Burası neresi ya?
Ay, gel bakayım.
Burası neresi ya? Aa!
Aa, bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Aa, bir şey giriyorum. Aa.
Ay kayboldun abla, nereye gittin?
Aa, buradayım.
Ben de gireyim.
Sen de gir.
Bakayım dur. Yandan dediğim demeye çalışayım. Ay abla nereye gittin? Ay ay orada bir şey var. Nasıl olacak bu iş? Dur bakayım ben bakayım abla dur Bulmaya çalışayım. Bulmaya çalışayım. Uy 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 uy. Allah! Ab Ay!
Aa merhaba. Çok korktum. <gasps> Bıçak saplamış televizyona.
Biz biz neredeyiz ya?
Aa bir abla geldi.
Niye geldi?
Bak bir abla geldi.
Burası. Ya kalabalık oldu, biz buradan çıkalım ya.
Tamam tamam gel şöyle çıkalım.
Nerede? Allah'ım. Şuradan hemen çık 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 çık.
Öyle çıkma.
Yan mı çıkmam lazım? Ay sıkıştım. Abla beni nerelere getirdin sen ya? Abla nerelere getirdin? Ah!
Geldik.
Bu kim?
Hadi.
Bu...
O başka biri.
Ay! Sırtında yaratık var.
Allah'ım.
Allah'ım.
Gel hadi.
Geliyorum. Takip ediyorum seni.
Ay, ay.
Nereye geldi?
Ah, gel gel.
Hop. Ay.
Ay ben oturdum mu ne?
Ay ben de mi otursam ne yapacağım ya? Nasıl oturdun sen ya?
Sende oturma özelliği yok ki, para biriktirmen lazım sanırım.
Oturma özelliği ne ya? Biz nereye geldik zaten abla? Beni buradan kurtar. Burası neresi ya?
Bu ne söylüyor ya?
Ne diyor?
Aa, kaç.
Kaçma. Ne oluyor abla?
Kaç.
Ne desin? Kaç.
Benim. Aa, anne çıktı.
Kaçıyor. Ay. Ne çıktı? Aa, evet.
Silelim şöyle. Allah Allah. Gel.
Geliyorum abla.
Hayri.
Evet.
O çadır çok gizli.
Burası çok kalabalık ya.
Sana söylemiştim.
Evet, çadır bizi nerelere getirdi ya?
Gel.
Geliyorum abla, ben seni takip ediyorum.
Bak birazdan oyun başlayabilir.
Buralar çok korkunç.
Yani birbirimizden ayrılmayalım, tamam mı?
Ne oyunu abla?
Ayrı yerler, ayrı yerlerde oluşacağız.
Ayrı yerlerde mi oluşacağız? Ben seni nasıl bulacağım sonra?
Birbirimizi bulmamız lazım.
Biz niye ayrı yerlerde oluşuyoruz?
E, çünkü oyun böyle yapıyor.
Ne oluyor sonra ayrı yerlerde buluşunca?
Loading map diyor. Birazdan oyuna başlayacağız.
Ne olacak? Ne olacak ayrı yerde oluşunca ne olacak?
Oyuna başlamış olacağız.
Ay!
Aa!
Allah'ım bu ne? Tuk tuk tuk. Bu ne diyor burada?
Dur bekle. Bekle ben sana geliyorum.
Innocent diyor. Abla burası neresi? Otoban. Ah, ay Allah'a şükür tanıdık bir ablaya geldik.
Geldim. Gel.
Ben nereye seni takip edeyim.
Gel beni takip et.
Takip edeyim abla.
Takip et.
Takip edeyim.
Ölmememiz lazım.
Ölmemek mi? Abla sen benden bir şey saklıyorsun değil mi?
Gel. Gel.
Ben anladım anladım bir şey saklıyorsun sen benden.
Hayır. Gel gel.
Geliyorum abla. Bakayım. Hop.
Şöminenin içine girebiliyorsun.
Girdim. Burası neresi abla?
Gel. Bak.
Geldim. Şöminenin içine girdik.
Gizli bir yer burası.
Abla biz böyle de hep gidelim ya. Dur şurada da azıcık otursam mı ben ya? Şurada azıcık oturayım ben ya. Oturma. Ne oluyor? Tırık tırık bir şeyler oluyor abla.
Para topluyorlar sanırım.
Ya topluyorum. Biz de toplayalım. Dur şu sarı şeyi ben de alayım.
Dikkatli ol.
Al al al.
Aa!
Bu kim? Kaç. <laughs> Elinde silah var.
Böyle şuradan girelim.
Ay!
Tut. Kaç. Neredesin? Abla beni bırakma.
Kaç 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 kaç.
Kaç.
Gel.
Geliyor. Kaç. Allah'ım. Dur. Ana biri geliyor.
Gel gel gel.
Ya kardeşim. Allah çort çort etti. Bir şeyler oldu.
Öldün. Öldün, olamaz, öldün.
Öldüm mü?
Öldün.
Ay ay. Ay ay. Ne yapacağız ya?
Ayrıldık, sen orada bekle.
Bekleyeyim seni. Tamam. Sen neredesin abla?
Beni izle. Aa, korkuyorum.
İzliyorum. Bu sen misin?
Ee, hayır.
Bu sen değilsin herhalde.
Aa, öldüm.
Bu kim? Anam.
Öldüm.
Öldün mü? Ne yapacağız?
Öldüm.
Sen neredesin abla?
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Ya ne oluyor? Ben anlamadım. Biri bizi kesiyor, haberin yok. Kardeşim.
Öldürdü bizi sanırım, inanamıyorum.
Öldürdü mü?
Gel gel.
Nereye geleyim?
Gel.
Ay.
Buraya şimdi gel, buraya çık.
Ay.
Buraya çık.
Ee, nereye çıkayım?
Buradan buraya atla.
Oradan oraya, oradan oraya. Çok da güzel iş, doğru. Kolay bir şey değil.
Çok kolay aslında. Bak bekle.
Bu olmuyor, bu olmuyor.
Bekle.
Ha. <laughs> Çok komik sanki. Ne gülüyorsun ya?
Öf, şaşırıyorum sana.
Allah Allah. Ben ne yeniyim abla. Ben yeni düştüm buralara. O yüzden.
Evet, ben de yeni düştüm. Ne yapalım?
Evet ya. Olmuyor bak. Başka bir yaşta şu bacaklarım ağrıyor ablacığım benim. Senin tavanda ne işin var?
Bir saniye.
Bir saniye mi? Abla niye çıktık tavan?
Bir şey halletmeye çalışıyorum.
Bir de yanıyorsun yanıyor. Su getirelim biz.
Ya hayır.
Anam bir şeyler oldu gene, ne oldu?
Katil kazandı.
Katil mi kazandı? Katil ne abla? Ben bilmediğim bir şey herhalde katil.
Ee, e, şey, birilerini öldürüyor.
Ha. Ne? Ne?
Hayır öl. Ya öyle değil. Gerçekten ölmüyorsun.
Ha. Bak çalının içine git.
Oyun.
Buralar çok güzel yerler. Aha gene gittik. Aha bir şey oldu. Ben neredeyim? Ben neredeyim?
Kazandı katil.
Katil mi kazandı? Bu ses ne abla ya?
Ee, şey, katil kazandı ya. Aa bak, ateş söndü.
Ha? Evet, popon yanıyordu, kurtuldun hadi bak poponu da yakmadık ya. <laughs> Allah Allah. Popon yanıyordu, kurtuldun. Neredesin abla? Şimdi tepeme çıktın ya.
Buradayım, buradayım. <laughs>
Abla koca her tarafta yer var, tepeme çıkıyorsun ya. <laughs> Allah Allah.
Neyse.
Neyse ne yapacağız şimdi? Antene oturdu ya.
Ay.
Ne güzel oturuyorsun sen öyle. Şu Allah Allah. Senin saçının rengi değişti.
sekiz yüz lira biriktirmen lazım. Bak şurada var.
sekiz yüz lira mı? Ben annem babam benim annem babam o kadar kazanmıyor ya.
yüz on yedi liram var. <laughs> sekiz yüz.
sekiz yüz lira ne? Aha. Aha.
Innocent. Dur bekle, geliyorum.
Ya sen neredeyse burası ta Aha.
Geliyorum.
Kafamdan bir atladı.
Geliyorum.
Ben şu kızı takip edeyim.
Geliyorum.
Dur.
Dur. Dur bekle.
Dur dur. Bekleyeyim mi?
Geliyorum.
Bakayım burası ne?
Geldim.
Ha. Selamun aleyküm.
Hadi. Aleyküm selam.
Ve rahmetullahi berekatuhu.
<laughs> Hemen, hemen şuradan aşağı iniyoruz.
Hadi gel. Gel.
Evet. Allah bir şık diye adam kesiyorlar. Çabuk.
Ay gel. Gel.
Adam kesiyorlar.
Dur oraya yaklaşma.
Nereye yaklaşma?
Oraya yaklaşma. Gel bir takip et ne olur.
Nereye koy? Geliyorum geliyorum. Allah ateş ediyorlar abla. Ben çabuk tut lan.
Ay,
<laughs> Abla çok heyecanlı bunlar.
Aa, buraya.
Ay dur bakayım şunu. Çışıt adam kesiyorlar. Vallahi adam kesiyorlar. <laughs> Tut tut. Şurada delik var. Çabuk olun.
Ay çok korkuyorum.
Çabuk buraya girelim.
Dur tamam burada bekleyelim.
Bu ne? Nerede büyük? Burası neresi?
Bak şu burada bekleyelim.
Burası, burası.
Burada bekleyelim.
Aman dur.
Burada bekleyelim.
Vallahi ateş ediyorlar.
Gel burada bekleyelim.
Çok. Ya yeter artık. Ben bunu kesecekler mi?
Ay. <laughs> Aa dur gitme.
Lan odaya çıktık lan. Bura neresi? Allah.
Ay.
Dur. Ne? Allah! Allah'ım.
Yes.
Ben ay, kaçın. Ne oluyor?
Oh ne oldu? Ne oldu?
Aha.
Allah'ım Allah'ım. Yarabbim Allah'ım. Ay. Allah'ım ödüm patlıyor.
Ne oldu abla, karardı her taraf. Gözüm karardı. Şekerim düştü herhalde. <laughs> Çok, çok şekerim düştü.
Çarpıya bas. Çarpı.
Çarpıyor, çarpıyor başım. Çarpı ne?
Çarpı.
Bastım çarpıya bastım.
Çarpı çarpı.
Çarpı hangisi ya? Ha tamam.
Hadi. Neredesin?
Ne, sen neredesin abla?
Ha buradayım tamam.
Ben yeni geldim ya. Bu kasa, kasa arkada kasa taşıyor.
Gel gel.
Bu ne ya? Bu ne? Herkes bir yere otobüs durağı mı?
Bu bunu işaret et.
Buralar ne?
Bu buna buna bas, buna bas, buna bas.
Nereye? Nereye bas? Basayım dur.
Gel gel gel.
Geldim geldim. Ha.
Ha evet tamam.
Evet. Ne oluyor şimdi? Otobüs mü bekliyoruz?
Huu.
Buradan ne geçecek?
Yok biraz daha şey.
Abla gene hep bir, bir böyle bir gizem, bir sır. Ondan sonra bu ne ya?
Hayır tamam söylüyorum. Biz şimdi Murder Mystery'e başlayacağız.
Ha. Gene mi katil dolanacak peşimizde?
Evet.
<gasps> Gene kara, gözlerim karardı. Anam bir şey sayıyor. Anam bu ne?
İki, dur bekle geliyorum.
Yani burası neresi?
Biraz zor gelmem ama.
Spor salonu ya. Ne zor mu gelme?
Dur.
Bakayım ben buraya.
Ya sakın endişelenme geliyorum.
Altınlar var, paralar var. Burada kapı yok ya.
Dur.
Burada ka kapı ne?
Bekle geliyorum bekle.
Hep geliyor mu? Ana, ana. Bu başın fare var bu. Kucağında.
Ne faresi?
Dur lan gel. Anam kesti beni.
Kimdi? Kimdi?
Bilmiyorum. Bir kahverengi saçlı, uzun boylu, ayağında da turuncu ayakkabı vardı.
Dur bir izleyelim bakalım.
Neyi izleyeceğiz?
Bu değil. Bu değil. Bu. Hayır o benim zaten.
Allah'ım. Bu kesti o işte, o kesti. O az önceki adam kesti.
Bu mu kesti? Tamam ondan uzak duruyorum o zaman.
He bu kesti. He, sen kendini kurtar, ben gittim. Bak öteki dünyaya. Allah! Ne oluyor?
Allah'ım gördüm o adamı.
Kim? Ben bu adamı niye izliyorum ya? Allah ças çurt kesti. Ne oluyor?
Aa!
İki kuşbaşı da bana. <laughs> Kuşbaşı istiyorum ben. İki tane kuşbaşı kessin ben seni.
Ya saçmalama Allah Allah.
Niye saçmalamıyorum ya?
Şurada katil beni bulmaya çalışıyor sanırım.
Ne katili bu ne be? Ha, ben seni görmek istiyordum. Ha, buldum buldum. Abla nereye gidiyorsun? Kaç kaç geliyor geliyor. Kaç kaç çabuk kaç.
<laughs>
Geliyor. Vallahi var ya kuşbaşı elinde.
Dur bir yere saklanacağım.
Elinde bir bıçak var. Kuş Allah silahlar, ateşler, böcekler bu ne? Allah'ım.
Yes.
Allah.
Birisi kazansın.
Adam gibi sırtında uzay gemisi var. Aa bu da oturdu. Gel. Aa yuvarlanıyor yere yatıyor bir şeyler.
Oo kazandı.
Oo kazandı.
Ben hayatta oldum.
Evet. Bir, burada zamanımız doluyor gibi sanki. Aa,
Aa!
Allah'ım ne oldu?
Ah!
Ay eski halimize döndük.
Evet, eski hallerimize döndük sonunda, Allah'ım şükürler ya Rabbi ya Resulallah.
Ay ne güzel saçlarım varmış senin. Öbür tarafta simsiyah şeylerim vardı.
Aynen, seninki de sarı saçların müthiş olmuş.
Yaratıklar vardı tepende popon yanıyordu.
Ay, aynen, senin de gülen yüzlerin yok daha iyi, çok güzeldi seninki de.
Ay içeri gidelim. Abla içeri gidelim yeter ya. Ben şu akıncıları izleyeyim madem, ne yapayım böyle bir şeyler yapayım.
Ay.
Oh. Ya gideriz değil mi tekrardan ablacığım ya şeylere?
Tabii gideriz gideriz.
Gideriz değil mi? Gel otur böyle, gel gel otur gel. Sen de otur yanıma gel abla. Ben acayip korktum ya.
Tamam.
Acayip korktum vallahi ya. Oh, yoruldum vallahi. O neydi öyle ya, bizi öldürmeler, senin popondan yanmalar, ondan sonra kuşbaşı gibi kesmeler.
<laughs>
Gene gideriz değil mi abla?
Gideriz gideriz.
O zaman
Ama ama gittiğin yerde fark gittiğin aynı yere gitmiyorsun. Farklı bir yere gidiyorsun.
aa, bu çadırda ne güzel bir şeymiş ya. Çok heyecanlı çok.
Evet.
O zaman arkadaşlara hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.